Basit bir tartışma gibi başladı ancak iddiaya göre nişanlısı genç kadına önce motosiklet kaskıyla vurdu, sonra kafa attı. Kan içinde yere yığılan genç kadın hastaneye kaldırıldı. Soluğu karakolda aldı, nişanlısı hakkında şikayetçi oldu.
Sonrasında zaten kafa atıldı burnuma. Ondan sonrası bende yok.
Nişanlısı motor kaskıyla dövdü, kafa attı. Genç kadın gördüğü şiddet sonucunda hastanelik oldu. Hilal Çullu, Kurban Bayramı tatilinde nişanlısı ve iki arkadaşıyla birlikte Yalova'ya tatile gitti. Genç kızın iddiasına göre tatilde makyaj nedeniyle nişanlısıyla arasında bir tartışma yaşandı.
Üzerimi değiştirip çıktıktan sonra makyaj yaptım diye böyle bir ufak tartışma gibi bir şey yaşandı o sırada. İğrenç olmuşsun tarzında şeyler kullandı bana. Ben de ben iğrençsem o zaman sen de iğrençsin deyip trip atıp motora bindim.
Tartışma bitti. Çift arkadaşlarıyla beraber konsere gitti ancak gecenin ilerleyen saatlerinde bu kez İstanbul'a dönüş planıyla ilgili yeni bir tartışma daha yaşadılar.
Geceyi burada kalalım, sabah dediğimiz gibi yola çıkarız dediğimizde nişanlım olan şahıs e, agresifleşti, sinirlendi ve dedi ki ben gidiyorum, gelmek isteyen gelir, gelmek istemeyen gelmez, gelmiyorsan hayatımda yoksun deyip argo şeyler kullandı.
İddiasına göre ardından şiddet başladı. Nişanlısı genç kıza önce kaskla vurdu.
Ve giderken şöyle koluyla, kaskıyla belim boşluğuma doğru vurdu. Sen benimle bu şekilde konuşamazsın. Kimsin de benimle bu şekilde konuşuyorsun? Ben senin nişanlınım. Benimle böyle konuşmaya hakkın yok dedim. Ve buna daha çok sinirlendi.
Öfkeli nişanlı kaskla vurmakla yetinmedi.
Şöyle yanaklarımdan sıkarak seni öldürürüm dedi. Ben de kim kimi öldürüyor, sen kimsin beni öldüreceksin dedim. Daha sonrasında zaten kafa atıldı burnuma.
Çullu yere düşüp bayılınca hemen sağlık ekiplerine haber verildi. O hastaneye giderken nişanlısı kayıplara karıştı.
Ondan sonrası bende yok. Arkadaşlarımın ve olay yerinden duyduğum kadarıyla benim için e, darp edildi değil düştü denmiş orada.
Tedavisinin ardından ifade veren genç kız nişanlısından şikayetçi oldu.
Şikayetçi oldum. E, asla geri dönmeyeceğim. Uzaklaştırma kararını bekliyorum. Zaten avukatım ceza alması için tutuklu veya tutuksuz her türlü yargılanması için şu an işlemlere başladı.